Yeah, I confess.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle insanları trolleyeceğiz. Onlara sevdiğimizi söyleyeceğiz ve bakalım tepkileri nasıl olacak. İlk buna yazdığım cevap vermedi. İlk kurbanımız bu olsun. Hemen şunu kapatalım. Tamam. İsmini yazalım. Evet. Bakalım. Bekliyoruz. Bakalım ne tepki verecek. Ben görünce arkadaş videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu cevap vermedi. Şimdi üçüncü, yani ikinci kurbanımıza geçelim. Adını yazalım. Sercan. Enter. Yanlış yazdım. Sercan. Bakalım bunun tepkisi ne olacak. <clears throat> Dedim Sercan. Ben yazınca devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yazdı. Şimdi yazalım. Müsait misin? Müsait misin? Yazamadım. Evet diyelim. Ben. Evet, ilk trollümüzü yaptık. <laughs> Bakalım tepkisi ne olacak. <laughs> Diğer kurbanlarımı da şuradan seçeyim. Tamam. Mesaj atınca devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an gördü. Çocuk yazmıyor abi. Hadi yaz ya, hadi. Evet gençler, yazdı. Ne diyorsun göt? <laughs> Emirhan yazıyor. Bugün videodayım aslında. <laughs> Bunu trolledik şimdi. <laughs> Bakalım ne yazacak. Bekleyelim, yazıyor. Heh, tamam gençler, diğer ki şeyimize geçelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi diğer ki kurbanımıza geçtik. Atalım. Adını yazalım, Serhat. Bakalım ne tepki verecek bu. Evet, yazıyor. Sana bir şey söylemem lazım. Müsait misin? Evet gençler, söyle. Ben bunu yazmıyorum. Bu fazla olur.
Odasın. El salla. <laughs> Selamlar diyelim. Şimdi diğer şeyimizi yapacağımız kişi <laughs> Bye. Şimdi diğer kim var? Bakalım. Şunu yapabiliriz. Ya bu yazmadı. Abi. Birini bulmam lazım. Selam. Efendim diyelim. Dur. Ne diyor? Ciddi misin dedi. Ne konusunda? Kanalın adı bu. Bugün atacağım. Bugün atarım beyler. Bye diyelim arkadaşa. Şimdi diğer ki ya çok yazıyor o da. Tamam, diğer ki şeyimize geçelim. Evet gençler, devam ediyoruz. Şimdiki şeyimiz kuzenim yani Batın. Yazalım bakalım ne diyecek Batın. Bakalım ne diyecek. <laughs> Bundan çok acayip bir şey bekliyorum. <laughs> Heh, Batın yaz. Bir şey diyeceğim. Yanında biri. Hadi halammış. Batın'a versene. <laughs> Abi ya. Ha, Batın ağlıyor. <laughs> Gençler, burada videoyu durduruyorum. <laughs> Köpek. <laughs> Gençler, videoyu durduruyorum, ardından devam. Evet gençler, devam ediyoruz. Sıradaki yapacağımız soru Enes Saylık, yani Enes abi. Şimdi yazalım bakalım. Enes abi. Enes abi. Dur. Gençler, bir cevap verince devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Enes abi yazmadı. Birkaç kişiye daha yazma, onlar da yazmadı. Şimdiki şeyimiz, kurbanımız Berke. Evet, Berke. Bakın görüldü attı. <laughs> Şimdi küfür edebilir. Heh, ne? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Şöyle bir işaret göndereyim. Bir de kalp atayım. Aynen. Daha gerçekçi görünsün. Süper. Dur, bunu yazmayayım ben. <laughs> Ne yazacak? Küfür ederse edebilir. Hayır mısın? Hayır. Değilim. <laughs> Onu görünce cevabını değiştirecek. Bir şey yazacak. Bakalım ne yazacak. Tamam mısın? Yo. Yo diyelim ve bye. Bye. <laughs> Şu arkadaşın ne diyor? Başka trollenecek kişi var mı şuradan yandan bakayım ben. İşte arkadaşım. Evet, evet, dur. <laughs> Heh, kuzey, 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 kuzey. Tamam. Dur. Kuzey. Bir kişi daha bulduk. Bir kişi daha bulduk Kuzey. Dur, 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 dur. Şöyle yazalım. Kuzey. Hadi gör abi ya. Gençler görünce videoyu devam. Aha, biraz. Evet gençler, görüldü atınca devam ettireceğim. Evet gençler, videonun sonuna geldik. Hiçbiri attığım son kişiden de cevap gelmedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay. Bay bay.